Herkes tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben bugün Brawl Stars oynayacağız. Bir şey bedava elmas yazdığınızda burada dolandırıcıların kulüpleri çıkıyor gördüğünüz gibi. Ben bir tanesine katılıyorum. Bakın ama ben daha önce buna katıldım. Ne oldu oradan? Hiç kimse oynamıyor. Rahatsız etmiyor bizi. Size bugün ilginç bir şey göstereceğim. Colette ile alakalı. Şu maçın bitsin. Geldiğimizde savaşçılara giriyorum. Colette'e tıklıyorum. Colette'e gördüğünüz gibi günlüğünde Spike var. O yüzden Piper ile Spike sevgili, Colette değil çünkü bir saniye göster. Şimdi iyi bakın. Gördüğünüz gibi Spike elinde çünkü Spike var.